Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir model göstermek istiyorum. Önce ipimden bahsetmek istiyorum. Maalesef evde olduğu için üzerine kağıdı bulunmuyor. Marka ve renk numarası veremiyorum. Ama inceye yakın kalınlıkta bir bebe ipi, toz pembe renginde. İpim ince olduğu için de 3 numaralı şiş kullanarak modelimi anlatmak istiyorum. Modelim 2V katları ile yapılmaktadır. Önce ben 24 ilmeğimi şişime attım ve hemen örgüme başlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Sonraki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi ön tarafa alıyorum ve bir ilmek örmeden atlatıyorum. Şu anda örgümün arka yüzündeyim ve ilk sırasındayım. Bir ilmek düz olarak örüyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Bir ilmek örmeden atlatıyorum. Sıra boyunca önce bir ilmeği düz olarak örüyoruz. Sonra bir tane ilmeği örmeden atlatıyoruz. İlmeğimizi örmeden atlatırken ipimiz bizden doğru tarafta olması gerekiyor. Sonrasında tekrar arkaya alıyoruz ve bir ilmek düz örüyoruz. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini ya da örgüör.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Sıra boyunca arka taraftan önce ilmeklerimi örerek tamamladım. Şimdi modelimin ikinci sırasındayım ve ön taraftayım. Önce kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Bir tane şişime ilmek doluyorum. Bu örmeden atlattığım ilmeğimi yönünü düze çevirerek örüyorum. Ve bir ilmek de ters olarak örüyorum. Bu başlangıçtaki doladığım ilmeğimi bu iki ilmeğimin üzerinden atlatarak serbest bırakıyorum. Tekrar bir tane ilmek doluyorum. Bu ilmeğimin bakın yönünü ön taraftan girerek düze çeviriyorum ki görünüşü düz ilmek şeklinde olsun. Bir ilmek de ters örüyorum. Başlangıçtaki doladığım ilmeği bu iki ilmeğin üzerinden atlatarak serbest bırakıyorum. Bir düz, bir ters ilmek örüyoruz ve başlangıçtaki doladığımız ilmeği bu iki ilmeğin üzerinden atlatarak serbest bırakıyoruz.
Bir ters bir düz şeklinde örüldüğü için herhangi bir kıvrılma yapmıyor. Lastik kullanmadan yapabileceğiniz modellerden bir tanesi. Önce bir tane ilmek doluyorum. Sonra bir düz, bir ters şeklinde iki ilmek örüyorum. Bu doladığım ilmeği bu ördüğüm iki ilmeğin üzerinden atlatarak serbest bırakıyorum. Böylece herhangi bir ilmek artışı veya eksilişi söz konusu olmuyor. Bir ilmek doladım, bir ilmek düz, bir ilmek ters ördüm. Doladığım ilmeği atlatıp serbest bırakıyorum. Kenar ilmeğimi ters örerek ön yüzden sıramı tamamladım. Şimdi tekrar örgümün arka yüzüne geçiyorum. Aynı ilk başlangıçtaki işlemleri tekrarlıyoruz. Kenar ilmeğini alıyorum. İlk ilmeğim zaten düz şeklinde. Düz ilmeğimi örüyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Diğer ilmeği örmeden atlatıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. İkinci ilmeği örmeden atlatıyorum. İlmekler kendi arasında ikişerli gruplar halinde ayrılıyor. Bu ikişerli ilmeklerin ilkini düz olarak örüyoruz. Sonra ipimizi ön tarafa alıyoruz. İkinciyi örmeden atlatıyoruz. Her defasında arka taraftan örerken aynı şekilde devam etmemiz gerekiyor. İki ilmeğin birincisini düz olarak örüyoruz. İkincisini örerken ipi ön tarafa alıyoruz ve ilmeği örmeden atlatıyoruz. Sıra boyunca aynı şekilde devam ederek arka taraftan örgümü tamamladım. Ön tarafa geldiğim zaman tekrar kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Önce bir ilmek doluyorum. Burası örmeden atladığım ilmeğim. Bunu düz olarak örüyorum. Yanındaki ilmeği de ters olarak örüyorum. Ve başlangıçtaki dolayarak artırdığım ilmeği bu ikisinin üzerinden atlatarak serbest bırakıyorum. Hiç ara vermeden tekrar bir ilmek doluyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek de ters ördükten sonra doladığım ilmeğimi atlatıp bırakıyorum.
Yapımı çok çok basit. Sade ve şık bir model oldu. İstediğiniz her yere uygulayabileceğiniz bir model. Son kez bir ilmek doladım. Önce düz ilmeğimi, sonra ters ilmeğimi ördüm. Doladığım ilmeğimi atlatarak serbest bıraktım. Kenar ilmeğimi ters örerek bitiriyorum. Örgüm ilerledi. Gördüğünüz gibi sade ve düz bir görünüme sahip. Örmesi de bir o kadar zevkli ve kolay oldu. Burası da modelimin arka yüzü. Ayrıca aynı modeli bir de daha kalın bir ip ve 4 numara şişle çalıştım. Daha kalın iple de gördüğünüz gibi biraz daha belirgin ve daha hoş görünümlü oldu. Bunu da aynı şekilde arka tarafı aynı şekilde görünüyor. Bakın bir ters bir düz olarak devam ettiği için herhangi bir kıvrılma yapmıyor. Boyunluk, şapka, bu tür örgüleri de çok rahatlıkla uyacağını düşünüyorum. Birisi 3 numara şiş ile örüldü. Diğeri 4 numara şiş ile örüldü. Seçim ve karar size ait. Kanalıma abone olmayı, bildirim ziline tıklayarak aktif hale getirmeyi unutmayın.